Şunu da gösterelim başkanım. Oradakini de. Şunu da alalım.
Onu da sen al.
Hı hı.
Bunları bize bildiğiniz gibi Kent Ormanı iki bin on altı yılından beri Edirne Belediyesi'nin e, himayesinde, onlara tahsis edildi. E, ve inanın biz yapmış olduğumuz tüm ziyaretlerde vatandaşlarımızdan hep dinlediğimiz kent ormanın bakımsızlığı, ormanın içinde güvenli bir şekilde yürüyüş yapamadıkları insanların çöplerinin bile toplanmadığı, e, adeta kaderine terk edilmiş bir yer olduğuydu. Bunu Edirne'de yaşayan, ormana giden vatandaşlarımız da görüyor ve izliyordur eminim. Biz de defa kere gördük. Hatta burada resimleri de var. Biz e, gerçekten de o gün e, Nehir Millet Bahçesi'nin nehir kenarları rekreasyonu olarak düzenlenmesinin e, ne kadar doğru olduğunu, Edirnelilerin bu konuyla ilgili e, her seçim döneminde her belediye başkanı adayının seçim vaadi olduğunu, buraların daha güzel kullanılmasıyla ilgili e, o kadar heyecanlandık ki o gün. Dedik ki e, ormanın içinde yürüyüş yapabileceğimiz, e, çocuklarımızın içinde top oynayabileceği, spor yapabileceği, yürüyüş yaptıktan sonra e, arkadaşlarımızla oturup kahve içebileceğimiz, e, tertemiz bir alan olsun. Mangal yapmak isteyenlere mangal alanları yapalım. E, çocuk parkları olsun, aileler orada otururken çocukları parkta oynasın. Böyle bir proje hayal ettik. Asla oranın doğal dokusuna dokunmayı hayal etmedik. Orası zaten bugün nasıl Edirnelilerinse yarın da Edirnelilerin olacak. Bitmiş halini gö- birazdan göstereceğim. Yani betonlaşma asla yok. Mevcut yapı izlerinin dışında hiçbir yere yapı yapılmayacak. Ee, teknik olarak da biraz sonra bilgiler vereceğim sizlere. Ee, yani projede her şey doğal dokuya göre e, dizayn edildi. Geçtiğimiz gün bakanlığı aradığımda dediler ki şu anda yapılan millet bahçelerinin içinde doğal yapıya en uygun millet bahçesi Edirne projemiz. Bununla ilgili hiç kimsenin bir endişesi olmasın. Yapacağımız ahşap pergolalardan e, yürüyüş yollarına kadar, yürüyüş yollarını toprak solüsyonlu özel malzemeden seçtik. Bir tane ağaç kesilmeyecek bu proje için. Biz e, daha geçtiğimiz günlerde e, İzzet Arseven'in adının yaşatılmasıyla ilgili talebimizi hem bakanlığımıza hem valiliğimize ilettik. Onlar da aynı görüşteler. İzzet Arseven'in ismi orada yaşatılmaya devam edecek, kaldırılması gibi bir durum söz konusu değil. Ailemiz de bu konuda müsterih olsun. yüz kırk yedi metre e, Bizim yapacağımız projede, daha önceki projede bin yüz elli Edirne bünyesinde, Edirne Belediyesi'nin e, sorumluluk alanındaydı. Defakere ormanın yazı yazmış olmasına rağmen çalıları dahi temiz.
Öbür.
Burada.
Buraya da bakabilir miyim?